Var.
Na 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 na.
Hepinize, tekinize, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, çok güzel bir etkinlik yapacağız arkadaşlar. Etkinliğimiz bir canavar etkinliği olacak. Canavar yapacağız arkadaşlar. Çok güzel bir olacak. Görüntüsü çok güzel olacak. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar.
Na
Önce size e, yapmadan önce bir anlatayım size malzemelerini, hangi malzemeleri kullanacağımız. Önce bir elli kuruş. elli kuruşu ne için kullanıyoruz? Gözlerimizi çizmek için canavarımızın. Bir pipet, bir eldiven, bir tane de lastik. Bir de bardak. Şurası ama delinmiş olacak arkadaşlar. Biz önceden bunu deldik. E, videoda zor olacağı için. Tamam, en son isteyeceğiz, bekle. Arkadaşlar şimdi canavarımızın ilk başta gözünü çizmeye hemen başlayalım. E, bir tane örnek göz çizeceğim. Bir tane de ağız çizeceğim. Sonra ben onları video arkasında çizip hemen size geleceğim. Çünkü zaman kaybı olmasın diye arkadaşlar.
na
Bekle. Hem ben çizeyim sonra bekle.
na na
Arkadaşlar hemen gözümü çizeyim.
na.
Şuraya bastıralım. Mert sen de izle.
Mama al. Mama al.
Tam parayı çizdik Mert.
Bütün.
Bıdı bıdıyı çizdik.
Al.
Bekle. Arkadaşlar şimdi ee, şurayı da çizeyim. Gözü içini çizeyim. Şöyle örnek gözümüz şöyle olacak. Biz bundan beş tane çizeceğiz.
Ah ah ah.
Ee, aynen. beş tane çizeceğiz bundan arkadaşlar. Sonra ağzını da örnek olarak çizeyim. Hemen biz e, çizeceğiz arkada.
Ah ah ah.
Aynen Mert. Böyle de bir tane ağzımız olacak arkadaşlar.
Ah.
Arkadaşlar hemen biz bunları yapıp gelelim çizip. Evet arkadaşlar. Şimdi biz çizip geldik arkadaşlar. Böyle oldu. Biz e, iki tane yapacağımız için beş, beş, on tane çizdik arkadaşlar. E, hemen bunların bir de arkadaşlar etrafından geçeceğiz. Böyle kalemle e, siyahın dışından geçeceğiz. Böyle dışından göstereyim hemen. Bir tane örnek olarak çizeyim.
Banana.
Hmm.
Banana.
Mert masayı ittirme abicim.
Banana.
Mert masaya ağzını koyma abicim.
Hmm. Bebe.
Hı.
Allah beni.
Evet.
Benim.
Evet arkadaşlar çiziyorum. Hemen çiz.
Anne.
Mert bak ben ne yapıyorum.
Evet.
Evet arkadaşlar bir tane çizdim. Şöyle gözümüz olacak. Hemen ikinciyi de çizelim. Mert abim bana yeşil kalemi ver. Yeşil hangisi? Yeşili ver. O ver yeşili. Evet aferin. Hemen onu da çizelim. Hemen arkadaşlar. Bu yeşilimiz biraz şeymiş. Dur şu yeşilimizi alalım Mert.
Alın.
Tamam o turuncuyu alalım. Şunu çizelim turuncuyla. Dur abim bekle, ben istemedim. Bekle bir.
Ma ev.
Beni durdur bir. Şunu çizelim Mert abicim. Evet arkadaşlar biz ikinci de çizdik. Ee, arkadaşlar ağzı da kırmızıya boyayacağız.
A.
Ama şu iç kısmını kırmızıya boyayacağız arkadaşlar. Dişler beyaz kalacak arkadaşlar. Mert ağzın içini boyayacağız. Bak şuraları ben şöyle yapayım. Boya şurayı boya. Boya. Hadi boya.
A.
Boya. Şuraları boyamıyorsun. Boya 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 boya. Siyahın dışına taşmıyorsun. Abim bak taşıyorsun ama. İçini boya. Hadi. Arkadaşlar biz hemen bunları da boyayıp geliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar biz hemen etrafını da çizip geldik.
E.
Şöyle göstereyim. Ve bunları en sonda kesmemiz kaldı arkadaşlar.
E. B.
Tamam tut şeyi tut. Buradan tut. Bunu buradan. Bunu da şöyle tut. Güzel. Güzel tut abi. Güzel çek. Ben de şuradan yapayım. Önce şunları ikiye ayıralım arkadaşlar. Şöyle. Şunu da şuradan ayırayım.
Eline dikkat.
A.
Dur, onları da alacağım. Şöyle keselim hızlıca.
A.
Oo.
Anne.
Dur. Evet arkadaşlar, biz bunları da hemen kesip geliyoruz.
Ha. No.
Bak.
No, no, no. No, no.
Aynen.
No.
Tamam, kesiyorum.
Mama.
Evet arkadaşlar. Şimdi biz gözlerimizin her şeyini, her, hepsini çizdik arkadaşlar. Bütün her şeyi. Şimdi Mert'le birlikte en son aşamaya geldik.
Bana, bana, bana,
Bekle. Evet. Piriti al. Şimdi buradan bir eldivenimizi alıyoruz.
bana,
Şöyle koyuyoruz hemen. Şuna yapıştır Mert.
bana,
Evet.
bana,
Aç. Bekle ve açayım mı?
atın,
Aç aç aç, gel hadi. Tamam, o kadar yeter, gel. Sür. Tutuyorum ben, sür. Sür. Sür sür sür. Yukarıyı da sür. Kirpiklere de sür. Heh, tamam. Bırak şimdi. Şimdi bunu al. Tut. Onu ver bana. Güzelce ortaya değil. Başa alıyorsun. Bunu böyle koyuyorsun. Yapıştırdın. Sonra bakın arkadaşlar, böyle görüntü oldu. Evet. Evet. Al şimdi buna sür. Sür. Hadi. Hadi. Abim çok açıyorsun ya. Tamam tamam yeter. Yapıştır.
no,
Al. Dur. Bak kirpikler boşta kalacak. Ucuna yapıştıracağım. Aa. Tamam. Şimdi hemen yapalım mı? Ben yapayım hemen.
evet, bana,
Tamam sen yap. Evet. Hoppa. Tamam. Kapat. Hemen arkadaşlar şunu yapalım. Bardağımızı aldık. Mert tut bardağı. Abim bastırma. Ya nazik tut. Sonra poşetimizi geçiriyoruz. Büküldü. <laughs> Evet. Şimdi geçirdik arkadaşlar. Sonra dur. Lastiği sen yapamazsın. Abi lastiği yapamazsın ama.
Ben de yapamıyorum da. Evet, hemen biz bunları da geçirdik arkadaşlar. Ee, bunun deliği de arkada. Bu böyle bir görüntü oluyor. Sonra pipetimizi şu arkadan, bardağın arkasında olacak delik. Şuraya taktık. Sonra Mert şunu da sen tak. Tak. Al pipeti. Geçir. Geçir. Aferin. Şimdi tut. Tamam. Onu da sen al. üç, iki, bir. Çok üflememek gerekliymiş arkadaşlar. Benimki patladı. Üfle Mert. Üfle hadi. Yap. Üf. Evet bakın Mert'inki oluyor. Üfle üfle üfle. Üfle. Bakın arkadaşlar. Tamam dur. Dur patlayacak. O da patlayacak. Ee, ben örnek olarak bir şey yapayım. Ver Mert. Ver Mert mi? İçine çek. Yap. İçine çek. Ben yapayım mı? Bekle. Arkadaşlar şöyle de yapabilirsiniz bakın. Biz şimdi bunlarla oynayacağız arkadaşlar. Önce el sallayalım. Bay bay.